Rüzgar bizden tarafa, bizden tarafa doğru geliyor. Sadece keşif uçakları uçuyor. Yangın söndürme uçakları henüz daha yok. Evlere saracak şu anda.
Evet.
Ant Birliği'nin depolarına gelirse orada hep yemler var. Bize çok uzak değil. iki üç kilometre bir şey mesafemiz var. Ant Birliği'nin kepçeleri gidiyor. Ant Birliği'nin yemler tutuşursa bu tarafa alevler gelir. Hemen burayı sarar alevler.
Gelmez inşallah yanına. Orada dozerler şeyler var. Kürüyorlar galiba.
Aha, yemleri sürüyorlar. Buraya ulaşabilir.
İnşallah söndürürler.
Gittikçe çoğalıyor. Sağ tarafa doğru gitti. Bak sağ taraftan çok büyük siyah dumanlar çıkmaya başladı.
Hmm. Orada evlere girdi herhalde.
Büyük ihtimalle girecek. Birçok yerleşim yeri var orada.
Graderler şey yapıyorlar, kazıyorlar ama.
Onlar Antbirlik'teki yemleri, otları sürüyor. Ot balyaları var, onları sürüyorlar oradan. Yangından uzaklaştırıyorlar, yayılmasın diye.